Kronik trafik sorunu yaşadığımız bir nokta. Bu noktada Arnavutköy'e ulaşım sağlayan araçlar yoldaki işgaller sebebiyle üç şeritten iki şeride daralan bir yolu kullanmak zorunda kalıyorlardı. Biz bu yoldaki işgalleri kaldırdık ve sokağa çıkma kısıtlamalarından da yararlanarak bu mevcut dar olan yolu üç şeride çıkartmayı hedefledik. Burada daha öncesinde araçlar Habibler istikametine gitmek için ara sokaklara yönlendiriliyordu. Bu da ara sokaklardaki trafik yoğunluğunun artmasına, çevrede yaşayan insanların gürültü kirliliğini yaşamasına sebep oluyordu. Biz de buradaki mevcut iniş kolunu sekiz metreden on altı metreye genişleterek gidiş gelişli kavşak çalışması düzenledik. Hem kronik sorun haline gelmiş trafik yoğunluğundan dolayı yapılamayan yerlerde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hem de yeni projeler üreterek daha konforlu ve ulaşılabilir bir yol ağı oluşturmayı hedefliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.